Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Cristiano Ronaldo hakkında konuşacağız. Cristiano Ronaldo YouTube, TikTok hesap açılmıyordu. Açmaya izin vermiyordular. Ama YouTube hesabını açtı. Bir ay süre içinde 22 milyon takipçi oldu YouTube kanalında. Evet, şimdi tartışılıyor. YouTube'da, Twitter'da, her yerde tartışılıyor. Mr. Beast mi yoksa Cristiano Ronaldo mu? Hangi birisi daha hızlı, daha büyüyecek? Cristiano Ronaldo bir ay oldu açtığına ama Mr. Beast bayağı oldu olabilir açtığına. 300 milyon takipçisi var. Bakalım Cristiano Ronaldo kaç ayda Mr. Beast'i geçer? Ve Cristiano Ronaldo'dan takip etmedik olsun, şuradan takip edebilirsin. Mr. Beast'i de şuradan takip edebilirsin. Beni de şuradan takip edebilirsin. Görüşmek üzere. Böyle videolar gelmesini isterseniz yorum yazarsınız, yorum yaparsınız, takip edersiniz, takipte kal. Bundan sonra böyleyiz. Hadi görüşürüz. Bye.